Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diş fırçamı açacağız. Evet, Oral-B'nin diş fırçasını aldım. Paramı biriktirdim. 137 TL. Şu anda 180 TL. Bugün geldi, dayanamadım, böyle bir sorun olur diye açtık, baktık. Ama içine hiç bakmadım. Böyle sadece dışından baktım. Yani özel şeylerini şey yapmadım. Şimdi genel bu şeyimiz. <laughs> Hemen açıp bakıyorum, açıp bakıyorum. Dur şöyle. Dur şöyle. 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 Bakayım. Evet, böyleymiş. Burada. Şu anda ilk kez deneyeceğim. Yeni dışarıdan geldik, bakın. Ay, İnşallah şarj vardır. Ay var. İnanamıyorum. Aa, bir tane yedek şey vermişler. Bu da galiba. Aynen. Evet. Bu da şarj makinesi. <clears throat> Şöyle şunu koyayım. Hemen şarj makinesini açıyorum. Şöyle. Tamam, açtım. Hemen. Şöyle şuradan hemen şarja taktım. Bakın mesela şöyle koyayım. Alıyor şu anda mesela galiba. Evet, alıyordu az önce. Şöyle fişini çekeyim. Koyayım hemen. Şunu çıkartacağım. Neyse arkadaşlar, ben bunu hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım sonunda. Ay çok değişik. Şöyle altına mavi kordonlu bir şey var.
Normalde annemle beraber alacaktık ikili. Fiyatları çok uçuktu, ben bekleyemedim. Perşembe günü sipariş ettik. Şu anda pazartesi. Cumartesi günü kargoya verilmişti. Ay. Ay durun. Diyorlardı, böyle yapıyorlardı. Böyle fırça sizi uyarıyor diyorlardı. Neyse durun, ben hemen şöyle. Ha tabii bunu ıslatmıyoruz. Pardon. Hemen şöyle. Şöyle. Şöyle hemen alıyorum. <laughs> Ay çok değişik. <laughs> Bayağı, bayağı temizledi aslında. Dur. Yani hiç canımı acıtmadı. Şöyle çıkartayım. <clears throat> Şöyle şimdi yıkayacağım. Ya bir sorun yok. Ama işte bunu çok fazla hor kullanmayacaksınız. Çünkü zarar görüyor. Zarar gördüğün zaman da işte bozuluyor. Ama çok güzel bir şey. Tavsiye ediyorum.
Şimdi bunu alacağım. Şöyle. Şöyle takıyorum. Şimdi şarjda takacağım. Biraz kullandığım için. Benim buradaki diş fırçam da gitti. Şöyle şu yukarı kaldırsam da. Şimdi şöyle dursun hep. Bakın. Buradaki diş fırçam gitti. Normal şu ortadaki benim de. Bundan basmaya çalıştım. Basıldı böyle. Biraz da kirlenmiş zaten. Şöyle taktım böyle şu anda. Buranın son hali. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve yorumlara fikrinizi yazın. Tabii yorumlar açıksa. Hemen son bir ses. Görüşürüz.